Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün kalabalık bir Acıllı günündeyiz. Değişik bir motor var test etmek. Eldiven de ters giyiyordum az kalsın. Binmek istediğim, daha önce de hiç binmedim ilginç bir şekilde. Yani buna binmedim. Rosso'ya bineceğim ve S C S'de bir Rosso'ya bineceğiz. Tabii ki burada test edecek durumda değilim ama hafifliği konusunda herkesin övgüler yağdırdığı motora ilk kez bineceğim. Bize, size duygularımı paylaşacağım. Hadi, aracımız burada mı? Anahtarı üstünde. Amcam görüşürüz. Allah. Evet. dört yedi bir checking diyor. Oo, ha. Sporttayız. T C S altı mı? altı mı bu? A B S Sport'ta. Neymiş?
Dördü alsana. Abi çok, çok tutar altıda.
Tutsun ya, sıkıntı yok. Sonra alırız dörde.
sekiz zaten tam full.
Tamam, sıkıntı yok.
Dört, dört daha çok fazla.
Bir de bunlar hep uzun marş seviyor ilginç bir şekilde. <laughs> Yapıyor.
Ama çok enteresan bak.
Bakayım. Bu fren çok iyi. Gereksiz iyi.
Amortisör biraz yumuşak ama ayakta.
Ön yumuşak. Neyse, göreceğiz bakalım. Evet, aşağı iniş virajlarında biraz dikkat edelim. Biraz e, motorun dinamiğine alışmam lazım. Abo. Yatmadan dönüyor. Çok ilginç ve bilmiyorum, siz büyük ihtimal göstergeyi falan görmüyorsunuz şu anda. Çünkü Süpermen gibi. Uçuyorum şu an mesela şöyle. Sen motoru görmüyorsundur büyük ihtimal. Uçuyorum zannediyorsun beni, değil mi? Bak nasıl uçuyorum? Vites değiştirmeden uçuyorum hem de. Baba baba baba. Bak uçuşa bak. <laughs> Bu Rosso galiba bildiğim kadarıyla ama S C S sistemi takılmış bir Rosso. Fazla kolay kullanması o yüzden biraz korkutuyor. Ne korkutuyor yani, abartırsın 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 sonra patlarsın. Ih, amortisörler biraz dengesiz. Amortisör ayarı yapılması lazım. Shifter'ı da denedik. Shifter güzel çalışıyor yalnız. Hissettirmedi. Özellikle iki silindirden sonra, şeyden sonra yani C P iki bloğundan sonra bunun shifter'ı müthiş geldi bana. En son R yediyi shifter'lı kullandım. Sonra da bu güzel. Evet, hemen söyleyebileceğim bir şey var. Yüksek viteslerde altta çektiğinde çok sakin gaz alıyor. Yani tekere gelme isteği yok. Biraz yüksek devir istiyor alet. Yani dördüncü vitesteyim mesela. Gidiyorum gidiyorum altı binden sonra kardeş ben buradayım diyor. Ama altıya kadar kullanması gayet güzel. Ve kolay. Bunu ben şehrin içinde kullanmak isterim mesela. Acaba nasıl olur? Bak yok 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 var.
Iiii, altı kademe, yani altı birinci kademe diyebilirim. Sonra sekizde asıl güç geliyor. Asıl gücün geldiği yerden sonra da herkesi kovalar bu. Kovalayamayacağı adam yok. Bak burada yok. Geliyor. Geliyor. Geldi. Ay ay ay. Ay ay ay. Ne zaman pek sürtüyor ben onu merak ediyorum aslında. Yani umarım çabuk sürtmüyordur. Downshift var mı onu bilmiyorum ya. Hala bak elim debriyaja gidiyor yalnız ha. Alışmışım. Alıştıktan sonra adı alışmış kudurmuştan beter mi diyorlar, tam tersi. Kudurmuş alışmıştan da. Sesi değişiyor aletin bayağı. altıdan sonra sesi değişiyor. Downshift denesem mi kırar mıyım <laughs> bilmiyorum. Çok hafif dokunacağım bakayım downshift atacak mı? Bu yukarı. Yok. Şöyle üstüne koydum ayağımı da. Ne. Ama alet güzel. Biraz ses dinleteyim mi size? Merak edenler için küçük bir ses testi yapalım. Umarım azıcık ses alabiliriz. Boştayız. Aa, boş animasyonu bile var. Nerede? Egzoz arıyorum. İyi mi? İlk önce motorun bloğundan, şanzımanından ses geliyor. Ondan sonra egzozdan ses geliyor ve çok egzozdan çok ses gelmiyor. Müthiş. Duracak mı? Gidiyor. Bakalım yukarı çıkışta biraz daha zorlayabiliriz aleti. Bakalım ne veriyor. Ay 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 ay. Evet. Alet gidiyormuş. <laughs> Öğrenmiş olduk. Biraz basınca gidiyormuş. Fren de şeyi hatırlatıyor bana. Daytona'yı hatırlatıyor. Triumph'ın da bu kadar güçlü freni var. Bu arada alet tekere gelmeye çalışıyor. Ne kadar istemesem de. Viraj çıkışında güzel bir gaz açınca tekere gelir bu yani. Çok da net gelir ama fren doyurucu. Yani mesela benim motorda ön frene bastıktan sonra biraz da arkaya dokunsam mı acaba duracak mı diyor. Ama bunda hiç öyle bir şey yok. Ön frene basıyorsun. Lop diye duruyor. Şurada çok kötü kum var. Yolun ortasında bir çamur var. Nerede? Ha, şurada. Güzel. Oo, frene bak. <laughs> Saçma sapan gaz açıyorum yine de yerden ayrılmıyor alet ya. Şuna bak. Ah, T C S girdi demin devreye. Azıcık kaymada hemen giriyor çünkü altıncı seviyede şu an. İşte bunlar çok güzel şeyler ama insanı coşturan şeyler. Nasıl olsa T C S var diyorsun, basıyorsun gaza. Sonra makine altından bir kaçıyor. Ana ne olduk? Burayı kamyonlar çok kötü yapmış ya. <laughs> O teker. Viraj çıkışında teker. Hiç hoş şey değil. Ben alışkın değilim öyle tekerlere mekerlere. Yapmayın teker meker. Sevmeyiz biz öyle.
Alet nalet.
Güzelmiş.
Güzel.
Güzelmiş.
<laughs>
Güzel. Gerek, gereksiz güzel. Hiç, hiç gerek yok yani.
Evet.
Çok hafif ya. Ya bu kadar hafif beklemiyordum.
Kaskı çıkar, duygularını da alalım.